Evet sevgili bahis severler.
Türkiye'nin en iyi iddaabilir kanalı. Şükrü Öğütlü ile İddaabilir T V.
Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir T V'den hepinize merhabalar. Öncelikle yeni bahis sistemi, yeni iddaa sistemi hepimize hayırlı uğurlu olsun. Dün itibariyle, gece itibariyle yeni bültenler açıldı. Ee, öncelikle onu söyleyelim, güzel oranlar var, güzel e, seçenekler var. Tabii güzel diyoruz ama birçoğumuzun da beğenmediği, çünkü yurt dışıyla daha çok kıyasladıkları için beğenmedikleri, ama dünkü çektiğimiz videoda da anlattık arkadaşlar. Bu yeni sistemde özellikle dikkat etmenizi, özellikle canlı maçlarda dikkat etmenizi öneriyoruz ve E, tabii ki o oranlarla kıyaslamayacağız. Şöyle düşünelim. Mesela bugünkü Ajax'ın oranı bir on iki idi. bir on iki ile açılmıştı. Hatta şu an itibariyle bir on beşe çıktı. Normalde bu ne olurdu eskiden? bir sıfır beş olurdu. Demek ki ne olmuş? İyileştirilmiş, güzel bir şeyler olmuş ve e, bu da yoktu ya diyelim. Mesela bugün beş tane canlı maç var. Ertesi gün on beş tane olur, elli tane olur, otuz tane olur, on tane olur. Ne olursa olsun yoktu ya eskiden. Hiç yoktu ya. Öyle düşüneceğiz ve hepinize bir önerim olacak. Tabii ki bayilere gidip oynayacağınız zaman orada broşürler var. E, nasıl kupon yapacağınızı, kodları nasıl işaretleyeceğinizi, seçenekleri nasıl işaretleyeceğinizi anlatıyor ama bunların hepsi zor olacaktır. Ayrıca özellikle evinizde oturduğunuz zaman akşamları oynayabilmeniz açısından ya telefonunuza ya bilgisayarınıza mutlaka sanal bayilerden hesaplar açın. Milyoner nesine, misli tuttur gibi e, sanal bayiler var biliyorsunuz, daha kolay olacaktır canlıdan da oynayabilmek için ve elinizin altında olacaktır. Bu uyarıları yapalım ama mutlaka kendinizi kaptırmayın arkadaşlar. İlk defa bu tür şeylerle karşılaşan var. O yüzden M B S'leri e, güzel ayarlayalım. En azından M B S üçler çok fazla, ikiler çok fazla, M B S birler çok fazla. Bunları e, bir araya getirip alternatif kuponlar da yaparak mesela ikili veya üçlü maç yaparak üç tane kupon yapıp ikisini tutturabiliriz. Daha sağlam, daha garantiye giderek. Yine bunların hepsine bu akşam canlı yayında konuşacağız. İddaabilir T V'de bu akşam sekiz ile on arası canlı yayınımız olacak. Yine sürpriz konuklarımız olacak. iki saat boyunca sizlerin sorularına cevap vereceğiz. Dilimiz döndüğünce, bilgi sahibi olduğumuz kadar e, diyelim. Ve önerilerde bulunacağız. Yine o sırada canlı maçlar olacak biliyorsunuz akşam. E, Şampiyonlar Ligi'nden üç tane maç var. Yine canlı canlı burada stüdyomuzda seyredip sizlere de bilgiler vereceğiz. Canlı canlı sizlere yardımcı olmaya çalışacağız diyelim. Öncesinde kuponları oluşturmak için kısaca ben size yine e, tavsiyelerimi, önerilerimi vereyim. Gerisini akşam canlı yayında konuşuruz. Bizleri Instagram'dan da takip edin. Yönetmenim şurada paylaşıyordur. Oradan da yine zaman zaman canlı yayınlarla sizlere canlı maçlarla yine sevgili Atilla Arda Bora Artistik T V'den e, canlı yayınlar yapacağız. Hafta sonları, hafta içi gerek YouTube'dan gerek Instagram'dan. O yüzden oradan da takip ederseniz sizler için iyi olur. Yine tahminsityplus nokta com'dan kupon tavsiyelerimizi görebilirsiniz ama bugün ben anca bültenler açılıp stüdyoya gelip video çekebildiğimiz için Henüz kupon vermedim. Bugün videoda kuponumu paylaşacağım sizlerle. Sizler de aklınıza yatanlardan yine ikili üçlü şeklinde kuponlarınızı ayarlayabilirsiniz. İlk maçım benim saat yirmide Fransa'dan Lille Saint-Étienne mücadelesi arkadaşlar. Onu söyleyeyim, o maça da bir değinelim dedik. Ee, saat yirmide oynanacak mücadele kodu e, dört bin üç yüz altmış beş. Artık kodlar da değişti biliyorsunuz. Baktığımız zaman ilk iki hafta sonra oynanan e, Fransa Ligi'nde Lille kendi evinden Nantes galibiyetiyle başlayıp Amiens deplasmanında yenilmişti. Saint-Étienne de bu ligde zaten tehlikeli bir ekip ve iyi başladı sayılır. Dijon deplasmanında iki bir ile galip ayrılmış ve kendi evinde Brest'le bir bir berabere kalmıştı. Baktığımız zaman bir tane orta sahada kırmızı kart cezalısı var. Ev sahibi Lille ekibinde. Onun dışında Saint-Étienne'de e, onlarda da bir tane defans oyuncusu sakat görünüyor. Bu mücadelede ben arkadaşlar maçın bir bir iki bir civarında kalacağını düşünüyorum. Lille kazansa bile gol yiyeceğini düşünüyorum. O yüzden bu mücadelede tabii sağlam tercihe de gidebilmek açısından baktığımız zaman sağlamcılara önerim bir buçuk üst olacaktır benim için. Maç sonu bir buçuk üst. Ee, eskiden bir sıfır iki, bir sıfır beş, bir sıfır sekiz oranlar görürken şimdi bir yirmi iki orandan kazandıracaktır diye düşünüyorum. Ben kuponuma bir buçuk üst olarak alacağım bu maçı. Dediğim gibi bir bir iki bir civarında biteceğini düşündüğüm için bana göre sağlam tercihtir. E, Lille kendi evinde tehlikeli ama Saint-Étienne'de gol bulabilir diye düşünüyorum. İlk tercihim sağlam kupon için kendi kuponuma da koydum. Bakın arada kuponumu da veriyorum. bir buçuk üst bir yirmi iki orandan ideal olacaktır. M B S bir olarak açıldı bu maçı, aynı zamanda akşam canlı da oynayabileceksiniz. Onun dışında alternatif isteyenler olursa veya daha yüksek oran hedefleyen arkadaşlar için karşılıklı gol var denemesi yapılabiliriz diye düşünüyorum ben. bir altmış gibi güzel bir orandan Saint-Étienne'in de iki takımın da gol atmasına oynayabiliriz alternatif kuponda diye düşünüyorum. Tabii çok fazla yeni bahis seçenekleri var. Bunların önerisini, tavsiyesini yapacağız. Kendimize iki üç tane, dört tane güzel seçenekler bulabiliriz. Maçına göre güzel taktikler bulabiliriz ki şimdi mesela onlardan birini önereceğim. İkinci maçımıza geçelim. Ee, Ajax Apoel mücadelesi saat yirmi ikide başlayacak bu mücadele. Kodu on dört bin beş yüz seksen iki. Evet, bu bayide oynayacaklar için önemli. Sanal bayilerde oynayacaklar için çok önemli değil. Sadece işaretliyorsunuz. Bu mücadeleleri tabii ilk maçları seyrettiğim kadarıyla yorumlayacağım ben. İlk maç sıfır sıfır bitmişti biliyorsunuz Apoel'in evinde ve çok fazla gol kaçmıştı. Apoel'in de tehlikeli pozisyonları var zaman zaman. Ajax çok fazla gol kaçırdı, direkten dönen, çizgiden çıkanlar derken maç dört altıya gidebilecek bir maçtı belki de ama sıfır sıfır bitti. Şimdi Ajax'ın sahasında öyle olmayacaktır tabii. Daha fazla bunaltacaktır. Seyircisinin de desteğiyle zaman zaman Apoel'in hızlı çıkışları olacaktır diye düşünüyorum. Burada kırmızı kart cezası geçen maçtan yine defans oyuncusu oynamayacak. Onu söyleyelim. Ee, onun dışında Van de Beek yine sakatlığından dolayı oynayamayacak. Ajax'ta, Apoel'de de bir tane orta sahada sarı kart cezalısı var. Ee, onun dışında bir tane de defanstan sakatı var. Bu mücadelede güzel bir tercih olarak ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Tabii ki Ajax galibiyeti bir on iki ile açılıp bir on beşe çıkmış. Ama bununla beraber şöyle bir şey yapabiliriz.
Maç sonu bir ve aynı zamanda maç genel toplamı bir buçuk üst. Gayet güzel, bir yirmi beş orandan hem oran yükseltmiş oluruz hem Ajax'ın, yani üç sıfır üç bir gibi ben Ajax'ın galip geleceğini düşündüğüm için hem maç sonu bir hem de maç geneli bir buçuk üst e, güzel görünüyor. bir yirmi beş oranıyla sağlam kuponuma bunu koydum ben. Onun dışında maçın geneline iki buçuk üst oynayabiliriz bir otuz orandan. Biraz daha risk almak isteyenler ise yine maç sonu bir ve iki buçuk üst olarak olabilir, alabilirler. Onun oranı da bir kırk. Dediğim gibi alternatif kuponlara risk dağılımına göre işte buna yirmi yatırırsın, buna on yatırırsın, buna beş yatırırsın. Aldığın oran riskleri de ona göre olabilir. Bu ikiliyi oynayabilirsin. Yan kuponda bir ikili, üçlü M B S maçlardan oluşturabilirsin. Artık çok fazla seçenek var. Bunları ne kadar çok yaparsak o kadar iyi bütçemize göre. Dediğim gibi üç kupondan ikisi tutsa kârdır. Üçünden biri bile tutsa hepsinin şeyini çıkarabilir. Bunları konuşacağız canlı yayına geldiğiniz zaman akşam. E, bu maçla ilgili dediğim gibi ben kuponuma e, maç sonu bir ve bir buçuk üst koymuşum. bir yirmi beş orandan ama alternatifte de yine iki buçuk üst bir otuz orandan değerlendirilebilir dediğim gibi. Bir sonraki mücadelemiz Kulüp Brugge Lask mücadelesi. Yine saat yirmi ikide hepsi aynı saatte oynanacak bu maçlar. Ee, ve dediğim gibi canlı da oynanabilecek. Ajax'ın M B S'si iki, Kulüp Brugge ve Slavia Prag maçlarının M B S'si bir. Onu söyleyelim. Tabii ilk mücadelede Lask'ın sahasında Kulüp Brugge bir sıfır galip gelmişti. Penaltıdan attığı golle baktığımız zaman kadro kalitesi olarak Brugge tabii bir adım önde, yine kendi evinde daha rahat olacaktır. Defansı da daha sağlam bir takım Kulüp Brugge. Ligde oynadığı mücadelelere baktığımızda mesela Eupen'den ve Lask'tan son iki maçından gol yemedi. Yine Ostende'den gol yemedi. Lask burada zorlanacaktır pozisyonlara girse de. E, baktığımız zaman önemli bir sakat cezalısı var mı diye Lask'ta bir tane sakatı var yine defanstan. Kulüp Brugge'de öyle çok önemli bir şey göremiyorum ben. Bu mücadele için ben peki ne tercih yaptım? Şöyle kuponuma ne oynayabiliriz? Dediğim gibi burada Lask yenildiği için saldırmak zorunda, riskler almak zorunda. Kulüp Brugge bunları değerlendirebilir. Galip de gelebilir, yine alternatif kuponlarda yüksek orandan denenebilir ama e, ben kuponuma bu mücadeleyle ilgili güzel de oranı ile üç buçuk alt aldım. Çünkü Lask atsa bile Brugge de atar bir bir bitebilir veya Lask gelirken Brugge atar bir sıfır yener, iki sıfır yener, taş çatlasın iki bir olur diye güzel de oranı ile dört gol çıkacağını düşünmediğim için bir otuz orandan kuponuma ben üç buçuk alt koydum. Bu mücadeleyi ilk kuponumuzda bu şekilde değerlendirebiliriz. Onun dışında risk alacak olanlar tabii dediğim gibi Kulüp Brugge bir sıfır, iki sıfır ya da iki bir alabilir dedim. Yani bak bu yorumların içinde bu da çıkıyor. Buradan da bir tercih çıkıyor. bir ve üç buçuk altı birlikte alabilirsek maç sonu bir ve üç buçuk altının oranı da iki kırk gibi güzel bir oran. Riskli kuponlarımızda bunu da yüksek oran için değerlendirebiliriz. Dediğim gibi ben sadece üç buçuk altı aldım sağlam kuponuma. Bir sonraki maçımız Slavia Prag Cluj mücadelesi sevgili dostlar. Bunun Koduna baktığımızda on dört bin beş yüz seksen altı. Artık tabii garip geliyor artık, çok uzun oluyor. Slavia Prag deplasmanda bir sıfır galip gelmişti. O maçı da izledim. Bol bol pozisyon oldu. Cluj da zorladı zaman zaman. Hatta bir de penaltıdan yararlanamadı. Kaleci kurtardı. Cüneyt Çakır yönetmişti o mücadeleyi ve burada baktığımız zaman sakat cezalı yine e, Slavia Prag'da defansta bir tane şüpheli görünüyor. Yine bir diğer defans oyuncusu şüpheli. Belki oynarlar, şüpheli olunca oynayabiliyorlar biliyorsunuz. Cluj'da da bir tane Vinicius, Paulo Vinicius defanstan sakat görünüyor. Bu mücadelede tabii e, Cluj'un kaybedeceği bir şey yok. Burada e, saldırmak zorunda, kendi evinde yenildiği için riskler alacaktır. Yine zorlayacaklardır. E, Slavia Prag da boş durmayacaktır. Onlar da kendi evinde seyirci desteğiyle galip gelebilir. Bunu ben kuponuma yine sağlam olsun diye sağlam kuponuma bir buçuk üst aldım. bir yirmi beş gibi güzel bir oranı var. Bu bir. İkincisi riskli tercihler için ikinci alternatif kuponumuza yapacağımız tercih karşılıklı gol var olabilir. Çünkü Cluj'da ilk maçtaki gibi zorlarsa burada yine dediğim gibi kaybedecek bir şey yok. Gelip gol bulabilir diye düşünüyorum. Karşılıklı gol varın oranı bir seksen gibi yüksek bir oran. Alternatif kuponlarda dediğim gibi buna yüksek basıp az oran hedeflediğimiz, buna az basıp çok oran hedeflediğimiz maçlarda kullanabiliriz. Bunu da bu şekilde söyleyelim. Ve son maçımıza gelelim yine Nice Marsilya mücadelesi Fransa'da saat yirmi ikide başlayacak. Bu maça da kısaca değinelim. Nice'te havalar sıcaktır bu aralar ve Nice deplasmanında oynamak zordur. Onu söyleyelim. Nice bir de lige de iyi başladı ama yine iki bir yendi. E, Nim, Nim takımını deplasmanda yine iki bir yendi. Marsilya iki maçta da gol bulamadı. Nantes deplasmanında bir de penaltı kaçırdığı mücadelede sıfır sıfır kaldı. Kendi evinde de Reims takımına yenildi. Marsilya'da forvet Thauvin sakat görünüyor, oynayamayacak. Nice takımında baktığımız zaman önemli bir sakat cezalı, ilk on biri etkileyen bir şey yok gibi görünüyor. Burada ben çok fazla golün çıkacağını sanmıyorum. sıfır sıfır, bir sıfır ya da taş çatlasın bir birde kalacağını düşündüğüm için dört gol çıkacağını düşünmüyorum ve e, üç buçuk altı önerecektim ama üç buçuk altının oranı çok düşük. E, isteyenler bir on sekiz orandan kabul edebilirlerse oynasınlar ama biraz daha risk alarak ben ilk yarıda iki gol çıkmayacağına oynadım. İlk yarı bir buçuk altın oranı yine bir yirmi beş, gayet güzel. İlk yarıda iki gol çıkmaz diye düşünüyorum. Ya sıfır ya bir gol olabilir diye düşünüyorum. Benimle aynı fikirdeyseniz yine ister bu verdiğim beş maçı aynı kupona koyarsanız üç nokta on oran yapıyor. Ee, işte yirmi liraya altmış lira verir ya da on liraya otuz bir lira veriyor. İsterseniz bunların arasından ikili, üçlü ikiye ayırıp yapabilirsiniz. Bugünle ilgili düşüncelerimiz bu kadar. Akşam canlı yayınımızda yine canlı maç tahminlerimizle, size aktarımlarımızla daha doğrusu maçları ve soracağınız sorularla güzel bir yayın olmasını bekliyoruz. Akşam canlı yayınımıza bekliyoruz hepimizi. Hepinizi kanalımıza abone olup şuradaki fotoğraftan ve bildirimleri açtığınız zaman canlı yayına da girsek, videoda yüklense bildirimleri alabiliyorsunuz zaten. Yorum ve like'larınızı siz de aşağıda gönderebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepimize tekrar hayırlı olsun. Hoşçakalın.